Well, I'm sailing. Yeah. Oh yeah. Yeah. Oh yeah.
Gibi böyle karısız gösteriyor. Birini seçti, onu aldı içinden.
Hadi abi.
Hadi gidelim.
Tamam oğlum ya, bir saate kadar şeyimiz var.
Ya boş ver bir saat. 3 saat yol var daha ama gideceğimiz yere.
0 1 saat ücretsiz değil miymiş?
Should I been, could I been, would I been dead if I didn't get a message?
Kanka Bayburt değil mi? Arabalar daha iyi değil mi? Bu ne oğlum böyle arabalara bak.
Tabii lan leş. Balkan soğuğu falan diyorlar da hiç.
Yok galiba değil mi Balkan soğuğu?
İstanbul daha soğuktu. Hadi pompalamaya devam abi.
En kısa yoldan gidiyoruz değil mi?
En kısadan gidiyoruz.
Biri 3 saat 20.
Paranız var mı oğlum en kısa yoldan gitmeye?
Yok.
Parasız yoldan işte.
Hepsi paralı yol kanka ikisi.
Yok yok lan.
Ay amına koyayım, o zaman Skoçbey'e gidiyoruz.
Dolaştım burada oğlum parasız yoldan geleceğim diye. Yemin ediyorum dolaştım bak
Giden iki yol var.
<laughs> Yarım depoyu
ha.
Kanka.
orada yedi.
Kanka Ohrid'e giden iki yol var, ikisi de paralı yol.
Yok. Ben seni orada parasız götürürüm ama.
Google Maps'ten baktım. Google Maps'ten baktım.
Yol parasını ben alırım.
Sıkıntı olmasın. Sıkıntı olmasın sonra.
Ne diyorsun oğlum sen?
Hadi gidelim abi, hadi gidelim.
Hadi.
Hadi abi.
40 dinar.
Hadi abi bin.
Ve macera başlıyor mu yoksa? Ha?
Aa.
Yeni bir macera mı başlıyor?
Macera dolu Makedonya'nın
Look at me, can't you see? All I really wanna be is free from a world that hurts me. I need relief. Do you want my girl to be your thief? Oh, baby, just for you, I steal anything that you
180, 190 kilometre, 200 kilometre yol gideceğiz. Lan oğlum buradakiler mal amına koyayım.
Amına koyayım. Ne oldu?
Çok mal, ananı sikeceğim. <laughs> Öldüreceğim ipneleri ya.
Gel bira falan varsa alalım.
kartımla şey alayım.
Lan bir dolarım düştü.
Lan lan lan.
Bir eurom düştü. Daha basit.
Ne diyorsun ya? Ha? Nasıl ya?
Ama kullanma.
Ha?
Araba iyi gidiyor.
Harbi lan mı?
Manuel mi açıyoruz bunları?
Manuel galiba, bilmiyorum ki.
Böğürtlenli iki tane alayım mı? 120 amına koyayım.
Ne?
Sen bilirsin.
12 liraya falan geliyor. Böğürtlenli de 9 lira.
O bijon benim kartım nerede?
5 numara.
was made to.
Ya Sertaç sen ne yapıyorsun? Biz neredeyiz ya?
Kuzen biz neredeyiz işte, anladın mı?
Geldik mi ya?
Geldik geldik.
Bura nere? Okta diyor.
Ohre'de bir benzinlikteyiz.
Aa, what are you doing amına?
Ohre'de bir benzinlikteyiz şu an. Mola verdik.
Yılanın suyunu sıkacağız.
Adana'ya selam.
Varsa tuvalet tabii.
Oh, baby, think you can be my girl, I'll be your man. Someone for the phone, do my
Ya hep senin suçun ya.
Valla telefon daldı mı?
Vallahi camdan adam bakıyor ama.
Dayı selamünaleyküm.
Adamın evine
Ay yabancıyız yabancıyız.
Oğlum böyle Peugeot var lan. 506 diyor ama.
Bence adama soralım bu araba.
Abi yok, caddeye çıkalım.
Böyle bir araba mı var lan?
Aralardan gitmeyelim. Caddeye çıkalım biz.
Oğlum ben kaçırdık diye buradan girdim.
Adama soralım abi.
Ama yol gösteriyor yani.
E5.
Ohrid de var.
Devam et, devam et.
Türkiye mi amına koyayım?
Lan yol gösteriyor amına koyayım.
Hislerine güveniyorsun amına.
Al.
Abi Yandex'e bakmayacaksın. En son 8 yıl önce. Lan burada zaten belediye çalışıyor mu amına koyayım? Adam ev koymuş oraya.
Şurası da mı şey lan? Güzel mi Serdar? İyisin iyisin, devam et.
İyi gezmiş olduk ama. Hadi devam ki.
Neyse ya.
Neyse ya.
Soldan gibi. Berke senin gibi kokladın amına koyayım.
Direkt orospu lafa tuttun beni.
Lafı tuttum ya.
Konum nerede açık? Yani ne yazdın konumu?
Ya U çek şuradan sikerim. Dönüş var mı U çeksek?
Ben yapacağım bunu şimdi bekle. Şu geçsin.
Dur ama dönüş var mı ona bakma. Tamam kayıt yok.
Tehlikeli pırasayı yalayacaklar şimdi. Adam götürüyor.
Yala. Yala oğlum pırasayı.
Ama mekan nasıl? Bence çok iyi.
Şurayı çek, şurayı bak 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 bak.
Abi çok güzel. Bir şey söyleyeyim mi? Oranın manzarası da çok güzel olacak. Baksana abi. Çok iyi. Ama çok şekil çıkıyorsun ha.
Kim osurdu ya?
Ama fokus atamıyorum şu an sana.
Abi sen osurdun değil mi?
Fokus atamıyorum.
Dur bakayım.
Fokus atamıyorum.
Otomatik de kanka.
Ha şöyle mi?
Otomatik de atar yani.
Bir fokus atayım sana. Oo, oynaşma.
Oğlum burası çok sessiz ya.
Bence çok iyi bir şey.
Ne istiyorsun abi? Karnavala gelmedik yani.
Bir şey söyleyeyim mi? Rakı çok iyi gider burada, değil mi?
Taşkınlık çıkarmamışsın.
İyi de biz.
Kapıyı kapat, okey.
Lok diyor kanka, lokla.
Kapıyı kapat.
Lokla diyor.
Havada mı kapı?
Wi-Fi nerede?
Şurada kanka.
Dur amına koyayım, şuna bir girelim amına koyayım.
Ohrid. Oo, reis 1905 bu adam Galatasaraylı, bak ben sana söyleyeyim.
Aa, vallahi.
Bak şifre Ohrid 1905, bu adam Galatasaraylı. Yemin ediyorum bu adam Galatasaraylı.
Bir şey galiba söyledim. Staff ne diyor?
Gel abi gel.
Gel.
Garden'a gel.
Gel.
Garden.
Oğlum 500 dolar bıraktım burada, bir sıkıntı var mı?
Kuzen sıkıntı büyük buradan nerede in? Buradan gel abi, gel bakayım. Aynen buradan gel. Oy ya.
Like something raki, beer to drink here?
Wine de var.
If it's cold, you can put this
Neymiş Sertaç bunlar?
Ah, okay.
sponge on the bottom.
Thank you.
What is this? This is rakia and water.
Water. Homemade diyor güzel.
Ev yapımı. Hadi bakayım.
From plum, it's a strong.
Güzel biliyor musun? Güzel.
Rakı diye zehir verdi amına. Şu an Old Town'dayız. Arkamda bir kilise gibi bir yer var. Yemek yemeye çıkıyoruz. Ne yapıyoruz İlhan burada?
Zınk'ın 8. bin bölümü. Tehlike.
Zınk Makedonya bölümü bak.
Abi sezon bitmemiş olamaz. Bitmemiş. Aa, adamın verdiği alkol beni tehlikelere şey yaptı.
Sezonda başlamadı kuzen. Kafa yaptı.
Oğlum adam
Yine yarısını içtik ya. Abi yarısını içebildim ben ya. Zehir verdi herif geliyor.
İçeride aç karnına da çok kötü oluyor ama.
Yok.
Tabii ki.
İlhan giriyor musun? İlhan.
Oo, jackpot. Jackpot musun?
Giriyor musun İlhan?
Kanka benim yerlerim biliyorsun.
Jackpot'a. Oğlum burada bizi parçalarlar. Yürü yürü. Ha cami. Yürü caminin altında.
<laughs> Camine.
Caminin altında kasino var oğlum.
<laughs>
Altında kumarhane misin? Ha.
Kanka bir şükür namazımız yok mu be?
İlhan. Yok mu be?
Ha? İki rekatımız yok mu be?
Ya ne yapıyoruz abi?
Kardeşim bir filtre kafe hazırlıyorum sana.
Saat kaç? Saat 9. Saat 9.
Türkiye'de 11 şu an.
7 11 9.
Sabah 5'ten beri ayaktayız burada.
Oğlum nedir kardeşim ya? Demle abi hadi kahveyi demle abi.
Demleyeceğim. Aa, şuradaki miniyi çek. Miniki.
Bu.
Bu minik.
Bu.
Biraz karıştıracağım kahvenin içine.
Bu öldü. El Fatiha kardeşim.
Okuyorum hemen.
Öldü. Okuyun abi. Oku üfleyin.
Baba bu bomba olacak, ben sana söyleyeyim.
Belki ne oldu lan sana?
Ambale oldu.
Tarif musluğu yok ya, üzüldü.
Ben size bir şey yapmam lazım ya.
Ben yapacağım sana.
Yen ku.
Abi biz de buraya bir izimizi bırakalım değil mi?
Akbil bırak akbil.
Akbili var mı fazla?
Senin pul duruyor mu?
Pasaportu asayım mı amına?
Senin pul duruyor mu?
Duruyor duruyor.
Pasaportu asayım.
Biz de bir izimizi bırakalım değil mi belki? Oğlum nelere getirdiniz lan bizi? Ha?
Fotoğraf al, fotoğraf.
Should I been, could I been, would I been dead if I didn't get the message going to my head? I am what I am. Most motherfuckers don't give a damn. Oh, baby, think you can be my girl, I'll be your man. Someone for the phone, do my tell her well done. Little bo peep coming from my stun gun. Beware, take care. Most motherfuckers have a cold ass stare.
Aldığın zaman akıyor.
Ne aldınız?
Kanka markete aldık 70 lira verdik.
Burayı fethediyoruz abi.
Sen fethedecek, şu an fethedecek gibisin biliyor musun?
Şu an değil ama yazın fethedeceğim burayı. Saint John, Teogolin Kano falan filan.
Kaneo. Ha, burada İngilizcesi yazıyordu.
Kilisesine geldik.
Church of St. John at Kaneo.
Hadi abdest alalım.
Beyler burada abdestinizi alın.
Stun gun. Beware, take care. Most motherfuckers have a cold ass stare.
Bekle misin abi?
Oh baby, please be there. Suck my kiss, cook me my share. Hit me, you can't hurt me. Suck my kiss. Kiss me, please pervert me. Stick with this. Is she talking dirty? Give to me sweet sacred bliss. That mouth was made to suck my kiss.
Derbi hazırlıkları. Biralar burada. Havalimanında maçı izlerken.
Bira keyfi.